Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün de Perşembe günü gelecek olan ikon takımlarını konuşacağız arkadaşlar. Bir nevi tahmin edeceğim yani. İki tane takım var aklımda. Uzun zamandır gelmeyen Bayern Münih var arkadaşlar. Bayern Münih bence uzun zamandır gelmiyor gibime geliyor. Bir de Konami'nin partner kulübü Bayern Münih. Ve kimler gelebilir onları da konuşalım. Rummenigge. Abi Rummenigge çok uzun zamandır gelmiyor bence. En son ne zaman geldi acaba? Hiç hatırlayamıyorum. Bence en son yazda geldi abi Rummenigge. İlk isim Rummenigge, ikinci isim Alphonso Davies. Aslında Bayern Münih gelmesinin bir diğer nedeni de Alphonso Davies arkadaşlar. Alphonso Davies 101'lik kartını tasarladılar. Bence hiç hak etmiyor adam. Niye 101'lik kartı? Hiç anlam veremiyorum. Yani dünyanın en iyi forvetlerinden biri olan Samuel Eto'yu 99 yapıyorlar. Ama Davies ve Letini 101 yapıyorlar. Hiç anlam veremiyorum. Gerçekten. Şimdi Davies'ten sonraki isim Lizarazu arkadaşlar. Bayern Münih'te her zaman olduğu gibi iki tane güçlü isim gelir. Sonuncusu da pek güçlü olmayan isim gelir. Yani derece olaraktan diyorum. Tabi oyuncuların hepsi iyi Bayern Münihli. Bir tek Elber hariç abi. Yani benim tahminim Bayern Münih yönünde. Davies'in de zaten kartını tasarladılar. Onu hemen piyasaya sürecekler diye inanıyorum abi. Ama Bayern Münih gelirse ben biraz üzülebilirim çünkü MyClub param daha çok az. Sizler de tahminlerinizi yorumlara belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hangi takımı bekliyorsunuz siz Perşembe gününe? Ve ikinci takımımıza geçelim. İkinci takım Barcelona arkadaşlar. Barcelona'yı çok sık getiriyor Konami. Ama uzun zamandır gelmeyen bir ikonu fark ettim arkadaşlar. En son yazda gördüm o ikonu. O da Johan Cruyff arkadaşlar, 101 olan. Gerçekten muazzam bir oyuncu. Bence yine gelmeyi hak ediyor adam. Yani Neymar da gelebilir ama Johan Cruyff bir tık önde gibi. Ve yanına da şu yeni kart tasarım yapılan Samuel Eto'o eklenebilir arkadaşlar. Onun yanına da Rivaldo. Olmazsa tabi Deco da olabilir ama bir tık Rivaldo önde gibi. Her zaman geliyor adam. Benim fikirlerim bunlar arkadaşlar. Sizler hangi takım bekliyorsunuz? Hangi takım gelebilir sizce? Yorumlara belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.